Penaltı kararı geliyor. Bir de kart çıkacak. Serdar sarı kart görüyor değerli seyirciler. Şimdi penaltı vuruşu kullanacak Fas. Maçın yetmiş ikinci dakikası. Pozisyonu işte tekrar izliyoruz. Uradi topu kurtarıyor ama müdahale var mı yok mu bu açıdan bakalım bir de. Maçın hakemine göre bu pozisyon penaltı. Gözlerimiz Cantu'da şimdi. Kalbimiz Cantu ile birlikte. Genç, genç kalecimiz dikkatli. İşaret geldi. Ne yazık ki top ağlara gidiyor. Fas takımı iki birlik üstünlüğü yakalıyor değerli seyirciler. Golü atan Ennevali. Karşılaşmanın yetmiş üçüncü dakikası. Ennevali'nin kaydettiği gol. iki bir öne geçiyor Fas takımı. Ama daha vakit var. Henüz on beş dakika var ve rakibin de bir kişi eksik olduğunu bir kez daha hatırlatalım. altmış beşinci.